İşte karbonatın sağlık için on faydası. bir. Hazmı kolaylaştırır. Karbonat, mide asidini nötralize ederek sindirimi kolaylaştırır. Bu nedenle mide ekşimesi, gaz ve şişkinlik gibi sorunlarla başa çıkmak için kullanılabilir. iki. Dişleri beyazlatır. Karbonat, dişlerdeki lekeleri çıkarmak için doğal bir temizleyici olarak kullanılabilir. Dişlerinizi karbonat ve su karışımıyla fırçalayarak beyazlatmaya yardımcı olabilirsiniz. Üçüncü. İdrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar. Karbonat, idrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruma sağlayabilir. İdrar yolu enfeksiyonlarının neden olduğu ağrı ve yanma hissini azaltmaya yardımcı olabilir. dört. Sedef hastalığını azaltabilir. Sedef hastalığı, cildinizi etkileyen kronik bir rahatsızlıktır. Karbonat, sedef hastalığının semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilir. beş. Egzamaya iyi gelir. Karbonat, cildi yatıştırmaya ve kaşıntıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Bu nedenle egzama gibi cilt rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılabilir. altı. Kabızlığı hafifletir. Kabızlık, bağırsak hareketlerinin yavaşlaması nedeniyle oluşan bir sorundur. Karbonat, kabızlıkla başa çıkmak için kullanılabilir. Kabızlığı hafifletmek için bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat ekleyebilirsiniz. yedi. Ağız kokusunu giderir. Karbonat, ağız kokusunu gidermeye yardımcı olabilir. Ağız kokusunun nedeni, ağızda biriken bakterilerdir. Karbonat, ağızdaki bakterileri öldürerek ağız kokusunu azaltmaya yardımcı olabilir. sekiz. Ayak kokusunu giderir. Ayak kokusu, ayaklarda biriken bakterilerden kaynaklanır. Karbonat, ayaklardaki bakterileri öldürerek ayak kokusunu azaltmaya yardımcı olabilir. dokuz. Mantar enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar. Karbonat, mantar enfeksiyonlarına karşı koruma sağlayabilir. Ayak tırnaklarınızda veya diğer bölgelerde mantar enfeksiyonu varsa, karbonat ve su karışımıyla bu bölgeleri temizleyerek enfeksiyonu önleyebilirsiniz. on. Cildi yumuşatır. Karbonat, cildi yumuşatmaya ve pürüzsüz hale getirir.